Küba Devlet Başkanı Raul Castro, Latin Amerika turu kapsamında ülkesine üç günlük ziyarette bulunan Papa on altıncı Benedikt'i dün başkent Havana'daki başkanlık sarayında kabul etti. Castro ziyaretinin ikinci gününde makamında ağırladığı Papa'yı kapıda karşıladı. Havana'ya gelişi öncesinde ise Papa on altıncı Benedikt Santiago kentinde yaptığı bir konuşmada Küba'da yenilenme çağrısında bulunmuştu. Ancak Küba on altıncı Benedikt'in siyasi değişim çağrısını reddetti. Castro hükümetinin ekonomi bakanı ülkede ekonomik değişikliklerin yapıldığını fakat siyasi reform olmayacağını kaydetti. Bu arada komünizmle yönetilen ülkede Papa'nın Santiago'daki ayini sırasında bir rejim muhalifi protesto gösterisi yaptı. 'Diktatörlükten bıktık' diye bağıran şahıs çok geçmeden gözaltına alındı. İnsan hakları gözlemcileri Küba'da bu tarz protesto girişimlerinin demir parmaklıklar ardında neticelenmesinin olağan olduğunu belirtiyor.
Y no sabemos ni la identidad ni el paradero de este joven, quien fue brutalmente golpeado eh, por agentes eh, del régimen.
Gözaltına alınan şahsın ne kimliğini ne de nereye götürüldüğünü biliyoruz. Fakat güvenlik güçlerinin ona orantısız güç uyguladığından hiç şüphemiz yok.